Şu alemde Yüce Allah'ın bizi sevmesinden daha güzel bir şey olabilir mi? Elbette ki hayır. Peki Allah'ın bizi sevdiğini nereden anlayabiliriz? Şimdi size bununla ilgili dört işaret göstereceğim. bir. Peygamber Efendimiz'i kılavuz edinmek. Yani hayatımızın her konumunda onu rehber edinmek, onun gibi davranıp onun gibi yaşamak. Hepimiz biliyoruz ki yeryüzüne gelmiş geçmiş en hayırlı insan, en ahlaklı insan ve en üstün insan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Kur'an-ı Kerim'de de Yüce Allah'ın buyurduğu gibi Estaizu billah لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَا كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمِ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Andolsun ki sizden Allah'ın rızasını ve sevgisini isteyen, ahiretin saadetini arzu eden ve Allah'ı çokça ananlar için Allah Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Dolayısıyla yaşantı olarak Peygamberimize ne kadar yaklaşırsak Allah'a da o nispette yaklaşmış oluruz. Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz için o yeryüzünde yürüyen Kur'an'dı, Kur'an'ı en iyi yaşayandı demesi onun insanların en üstünü Allah'a en yakın olan olduğunu gösteriyordu. Eğer biz de evimizde, işimizde, insanlarla iletişimimizde onu örnek alıp onun gibi yaşıyorsak Allah'ın sevdiği kuluyuz demektir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i kutsi'de Yüce Allah'ın şöyle buyurduğunu bizlere bildiriyor. Kulum nafile ibadetlerle bana yaklaşır ta ki ben onu severim. Onu sevince de artık onun işiten kulağı olurum. Yani Allah'ın sevmediği hiçbir şeyi duymaz. Gören gözü olurum, yani Allah'ın sevmediği hiçbir şeyi görmez. Tutan eli olurum, yani Allah'ın sevmediği hiçbir şeyi tutmaz. Yürüyen ayağı olurum, yani Allah'ın sevmediği ve istemediği hiçbir yeri yürümez. Benden ne isterse mutlaka ona veririm. Bana sığınırsa onu korur ve kollarım. Peki bizi Allah'ın rızasına ve sevgisine ulaştıran nafile ibadetler nelerdir? bir. Farz olmayan fazladan kılınan namazlar. Teheccüd, işrak, kuşluk ve evvabin namazı gibi. iki. Şart olmayan günlerde tutulan oruçlar. Peygamber Efendimizin her pazartesi ve perşembe günü tuttuğu oruç ve Ramazan'ın dışında tutulan bütün oruçlar gibi. Yani Allah'ın bize farz kıldığı şeylerin dışında Allah için yaptığımız her şey. Üçüncü işaretimiz ise imtihanlara karşı sabretmek, kader ve kazaya rıza göstermek. İbn-i Mace'de geçen bir hadiste Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Hiç şüphesiz büyük mükafatlar büyük belalardan geçer. Allah bir toplumu severse onları sıkıntılarla imtihan eder. Artık kim rıza gösterirse rıza bulur, kim de öfkelenirse Allah'ın gazabına uğrar. Diyelim ki vücudumuzda bir hastalık belirdi. Hastalığı veren kim? Allah. Bundan haberi var mı? Evet. O zaman neden dert yanayım ki? Sen verdiysen ben razıyım ya Rabbi dememiz lazım.
Kaza oldu, çocuğunu kaybettin. Eylemi gerçekleştiren kim? Allah. Çocuğu alan kim? Allah. İmtihan eden kim? Allah. Ondan gelip ona gitmeyecek miyiz? O zaman sen aldıysan ben razıyım ya Rab dememiz lazım. Ekonomik durumun kötüye gitti. Fakirleştikçe fakirleştin. Eve götürecek kuru bir ekmek bile bulamadın. Senin bu durumundan Allah'ın haberi var mı? Var. Seni imtihan eden kim? Allah. Senin için hayrı ve şerri en iyi bilen kim? Allah. Eğer sen de bunu biliyorsan senden razıyım ya Rab diyeceksin. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de de buyurduğu gibi Estaizu billah ve lenebluvennekum bişey'in minel havf vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfus vel enfusi ve semerat ve beşşiris sabirin. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve nimetleri eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Ayetin devamında ise اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَكُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Onlar başlarına bir musibet geldiğinde doğrusu biz Allah'a aitiz ve kuşkusuz ona döneceğiz derler. Onun devamında ise Yüce Allah şöyle buyuruyor. اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ ve ulaike humul muhtedun. İşte Allah'ın mükafatı, lütfu ve rahmeti bunlar içindir. Ayet ve hadislerden anlıyoruz ki imtihanlara, dertlere, sıkıntılara sabredip rıza gösterirsek bütün bu rızaların sonunda Allah-u Teala da bizden razı olur. Yani bizi sevmiş olur. Dördüncü ve son işaretimiz ise ihlaslı bir insan olmak. Yani hayatımızda yaptığımız her şeyi sadece ve sadece Allah rızası için yapmak. Gideceğin haccı, kılacağın namazı, tutacağın orucu, vereceğin sadakayı ve yapacağın bütün iyilikleri aklında, zihninde, kalbinde ve niyetinde sadece ve sadece Allah rızası için yaparsan Allah'ın en sevdiği kulların arasına girmiş olursun. Rabbim bizleri de o zümreden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ben Muhammed Sengir. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.